Bunları da yıka bakalım. Merhaba, bulaşıkları yıkıyoruz. Aa, Defne, kedi geldi.
Hadi ellerini yıka yıka yıka.
Merhaba kedicik. Merhaba kedicik.
Miau. Şey, ben biraz acıktım da acaba sizde balık var mı?
Balık mı istiyorsun?
Miau.
Var mı balığımız?
Evet var.
Bir dolaba bakalım bence.
Ben bakacağım ben.
Hadi bak bakalım.
O. Ben açacağım. Ha. Evet. Tamam.
Neler varmış söyle.
Tavuk var.
Hmm, soğan.
Soğan var. Elma var. Balık yok.
Ee, balık yokmuş Defne, ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Aa, Ümit'in marketine gidelim mi? Ne dersin?
Bir dakika.
<laughs> Orada balık vardır.
Miau. Ben burada bekliyorum. Of, şu meyve sebzeci bir türlü gelmedi. Meyve sebze koyacağım yerlere oy ah, bu kavanozları, konserveleri koyuyorum. Şu.
İşte markete geldik. Merhaba, kolay gelsin.
Aa, hoş geldiniz. Merhaba. Ee, ne istersiniz?
Biz ne almaya gelmiştik?
Balık.
Balık.
Evet, balığınız var mı acaba?
Ee, bir soğuk dolabına bakalım. Ne varmış?
Tavuk. Bu ne?
Ne?
Et.
Et. Balık yok.
Balık yok mu?
Maalesef balık yok.
Hay aksi, toptancı onu da getirmeyi unutmuş ya. Kusura bakmayın.
Neyse Defne, o zaman hadi biz başka markete gidelim, oradan balık alalım. Hadi gel.
Aa, durun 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 durun. Gitmenize gerek yok. Ya zaman bulamadığım için bir türlü kuramamıştım. Bir saniye.
Aa.
Bakın. Benim böyle bir market setim var. İsterseniz buradan sizin için balık yapabilirim.
Ah, bu güzel haber. Ne dersin, hemen kurup yapalım mı Defne?
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi. Hoppa. Evet.
Bu kasa, kalıplar,
Beyaz kalıplı var.
çan.
Alışveriş torbası.
Evet. Evet ve renkli oyun hamurları.
İçinde. Ben şimdi sizin için şu balık kalıbını bulmaya çalışayım.
Hadi bakalım.
Hmm. Et var, sosis var, pastırma var, balık burada yok.
Defne, burada neler var? Bak burada da bir şeyler var.
Tavuk ve patates ve soğan ve
Biber, soğan.
Biber, soğan, ee, kruvasan. Oo, kruvasan da varmış.
Güzel ama bizim balığa ihtiyacımız var, öyle değil mi?
Evet, bize balık lazım.
tamam. Ben yeşilim.
Al bakalım.
Elma, muz, o içecek şişesi. Bu ne? Aa, sanırım ya brokoli ya da karnabahar olmalı.
Bu da havuç sanırım.
Ee, balık nerede?
Ah, bu, ah buldum. İşte burada.
Alışveriş sepetinin içinde, altındaymış.
Evet, sepetteymiş.
E, tamam yapalım. E, ne balığı istersiniz?
Ay, hiç açamadım.
Ne yapalım? Ne balığı yapmak istersin Defneciğim?
Bununla somon yapabilirim. Somon
Olur mu?
Al.
yapalım.
Yapalım.
Bir yapacağım. Aa, olmadı. Yarın daha fazla. Anne daha fazla yeşillerde.
Hı hı, burada. İşte ben de balığı yaptım.
E, şey balığın yanında isterseniz bakın e, limon da var. Limon da yapabiliriz.
Tabii ki.
Anne ben çıkarım.
Haklısın. Hemen sarı hamuru kullanalım.
Balığın yanında limon da hazır. Burada da yasar, e, yazar kasam var. Şimdi onu kuralım. Şu şöyle ve bu da böyle. E, aldığınız ürünleri Defne sen okutmak ister misin?
Evet.
Al bakalım.
Bir üç, bir dört.
üç ve dört müydü?
Evet.
Tamam, o zaman üç, dört daha yedi yapar. yedi para lütfen.
Yedi para ama bizim para yapmamız gerekiyor.
Benim, ben, benim cüzdanımda para var.
Evet, bunu kullanarak para yapabiliriz.
Tamam, bekliyorum.
Hadi bakalım gel yapalım Defne. Hadi para yapalım. Evet. İyice bastırdık. Evet.
İşte hazır.
E, alayım onu ben. Bakalım bu kaç paraymış? E, bu, bu bir para.
Ben bunları poşete koyuyorum.
Tabii alışveriş poşetine yerleştirebilirsiniz aldıklarınızı.
Ee, Tonton da senin cüzdanı açtım.
İzleyeyim mi ben? Tamam.
Ay yine almadım. Kendi dondu.
Tamam.
Bu da doğru.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Bakın bize ne getirdim. Defne bak, bu bir patates kızartma seti. Patates kızartması yapalım mı?
Tamam.
<laughs> Galiba karnınız acıkmadı. Acıktınız mı?
Bu ne?
Babacığım bu patatese tırtık şeklini vermek için.
Bu ne yapacak mı bu?
Evet.
Evet.
O yapacak.
Evet.
Hadi o zaman sen bu hamurdan tırtıklı patates yapmak için böyle kes, olur mu?
Kesecek onu. Bunu bununla kes.
Tamam, bıçakla da kesebilirsin.
Tamam. Mesut, sen peki patatesini burgu mu ya da tırtıklı mı istersin?
Ben tırtıklı istiyorum.
Tamam, o zaman bu aparatı takacağız.
Soğan mı doğradın?
Bu da piş.
Tamam.
Bunlar elin piş olur.
Tamam. O zaman sen yap.
Hadi bakalım. Bu hamuru buraya koyalım.
Tabii ki. Evet.
Başına
Tırtıklı patateslerim taze taze. Oo. Bu böyle çok uzun. Biraz keselim. Tırtıklı patates hazır.
Defne, biz de parmak patates yapalım mı? Bak nasıl yapacağız biliyor musun? Hamuru buraya koyuyoruz. Bu aparatla da bastırıyoruz. Bak Defne.
bakma bana ya da etme.
Teşekkür ederim.
Ben hayvan doğdum.
Parmak patates de hazır.
Bu ne?
Defneciğim, bu ekmek, bununla sosisli yapabiliriz. Bunun için mor hamur kullanabiliriz. Al bakalım.
Bize sosisli yapabilir misin Defne?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
İçine koydum.
Aferin. Sosisli de hazır. Mesut, siz sosislinin üzerine biraz sos sıkabilirsiniz.
Ben de sıkacağım.
Tabii ki. Tabii ki.
Çıkacak mı bakalım?
Çıkacak mı bakalım?
Ben sana yardımcı olayım mı?
Hı.
Aa, bakalım. Çok güzel oldu.
Ne? Çok çıkıptım mı?
Ben de biraz patatesin üzerine baharat yapacağım.
Ya.
Bakın.
Çok güzel görünüyor.
Ne demiş?
Evet, her şey hazır. Buyurun bakalım, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Defne yiyebiliriz.
Yok, açatın can.
Tamam, aşağıdan tutacağım. Bak, parmak patates.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar.
Bugün mutfaklarımızla oynayacağız.
Evet, bu benim mutfağım.
<laughs> Bu da benim mutfağım. Şimdi
Benim burada bir fırınım var. Buradan da açılıp kapanıyor. Burada da lavabo olması lazım. Burada bir musluk, burada da raflar olması gerekiyor. İçinde yok. İşte burası da ocak ve ızgara kısmı. Ocaklar bu şekilde açılıp kapanıyor. Burası da ızgara.
benim mutfağımda da fırın burada. Hop. Bunlar da açma kapatma ayar düğmeleri. Burada boş bir dolap. Ha? Ha. Şuradan şöyle çekince burada raflar oluyor. Hmm, ha. Şurayı da açınca buzdolabı. Burayı böyle açtığım zaman bu taraf tezgah. Burada bakın ocaklarım var. Ve şurası da sanırım evet evyem. Musluğum da burada. İşte böyle.
Benimki küçük mutfak, seninki büyük mutfak.
Yalnız Ayşe farkında mısın? Benim mutfağımda da hiç eşya yok.
Hmm.
Neyle oynayacağız?
Ben galiba kimden isteyeceğimi biliyorum.
İşte geldim.
Evet. Oy, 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 oy. Defne işte geldi ve bize mutfak eşyalarını getirdi.
Vay be. Burada bir sürü mutfak eşyası var. Bu parçalardan hangisi doğru mutfağa ait ben bilmiyorum. Sen biliyor musun? Buna biliyorsun. O zaman sen bunların hepsini yerleştir. Sonra bize haber ver, olur mu?
Aa, bardaklar aynı renk. Evet, ikisi de yerleşti.
Vay!
Vay!
Defne, mutfaklarımızı yerleştirmişsin.
Bir sürü mutfak eşyamız olmuş.
Ya çok güzel, çok teşekkür ederiz. <laughs> O halde e, oynayabiliriz artık.
İlk olarak ne yapsak acaba Defne?
Ne yapalım?
Hmm, tavuk.
O zaman Ümit'in ocağında tavuk pişiririz. Sonra benim lavabomda da bulaşıkları yıkarız. Ne dersiniz? Hı, güzel olur.
<laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Çekelim.
Tavuk var mı Defne bende?
Ee,
Yok mu? Ben gideyim alayım geleyim o zaman.
Bay bay.
Tamam.